Oy oğlum. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Haydi diyor. Ha. Peşih oğlum. Dur bir dakika, ben havayı şey yapayım. Peşih oğlum, bu hava ne lan? Heh. Neyse şimdi bilgisayara bakmayacağım. Aa bakayım bakayım. Bakalım arkadaşlar kaç abone olmuşuz. Arkadaşlar tam tamına altı yüz seksen altı abone olmuşuz. Vay be. Gittikçe büyüyoruz. Gel Peşi. Seni birazcık gezdireyim. Bu örs ne lan? Kır şunu. Heh. Hadi gel Peşih'cim. Gel. Kapıyı da kapatalım. Kilitlemeye gerek yok zaten. Kim girecek ki? Ha, kameraymış. Peşi oğlum gel seni biraz oku, okulda okulu göstereyim. Hadi gel biraz şurada oyuncaklar gibi şeylerle oyna. Peşi? Lan? Nerede Peşi? Peşi? Peşi neredesin? Hayır. Peşi'yi sen mi öldürdün iskelet? Ha? Oo. Peşi niye saldırdın? Gel Peşi gel gel gel. Uç uç uç. Gel şunu saldır be. Aferin Peşi. Akıllısın gel. Şuna da saldır. Beni kızdırdı. Kedi sahiplenek mi Peşi? Neyse şu yağmuru kapatayım ben. Hadi gel şurada oyna Peşi. Peşi. Sen orada biraz oyna. Otur bakayım. Heh. Oyna bakayım o kumlarda. Ben de şu müdürle konuşayım. Bakayım sınıf. Bu tuvalet mi lan? İnşallah kızlar tuvaleti değildir. <laughs> Hiç bakmadım. Vay. Ha. Şöyle bir tuvaletimi yapayım be. Görmeden. Ah, sifonu da çekelim. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Bakayım. Ha sınıf bir iki A. Bakayım. Oğlum bu nasıl tahta? Bu nasıl öğretmen şeyi? İki tane kişi mi oturuyor burada lan? Bu nasıl bir okul? Müdür bey şimdi bu e, okulumuzda neden hiç öğrenci yok? Bunu bana açıklayın. Açıkla. Açıklayın lütfen. Yiğit Bey çünkü okul bugün tatil. Bugün pazar, sen bilmiyor musun? Gerizekalı mısın Yiğit? He pardon hocam. Ya müdür benden akıllı çıktı lan.
Peşi oğlum inşallah sana bir şey olmamıştır. Yağmur yağarken falan. Gel Peşi oğlum gel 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 gel. Bak üzerinde Peşi yazıyor. Neyse gel. Gel Peşi. Oğlum. McDonald's'da yemek yerim biraz. Çık. Gir oğlum gir gir gir. Hiç utanma. Köpek de girir buraya. Her şey gelir. Gel Peşi'cim. Gel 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 gel. Şimdi gel gel. Gel Peşi gel. Gel Peşi. Peşi oğlum gelsene lan. Neyse sen burada dur, ben bir yemek yiyeyim. Çabuk bana bir İskender. Hı. Aa, doğru ya, bugün pazar, çalışanlar da yok. Gel Peşi oğlum. Gel bakayım gel. Aferin sana. Belediye başkanına söyleyeyim. Hemen bir şeyler diyeyim. Heh, siz tatilde değilsiniz. Belediye başkanım. Bu şehre bir tane Luna Park veya Aqua Park yaptırılması gerek. Yoksa sizi polise şikayet edeceğim. Peşi? Ha, buradayım. Buradasın oğlum. Gel Peşi. Seni gezdiriyorum işte. Daha ne istiyorsun Peşi? Tamamdır komutanım, tamamdır. Sağ ol, sağ ol. Buradan yemek veriyorlar. Oğlum birbirinizi dövmeyin lan. Tamam. Dövmeyin oğlum. Dövmeyin lan, dövmeyin, dövmeyin. Ah kırıldı. Neyse artık buradan verirsiniz yemeği. Buradan eğilirler kaçarlar lan. Lan kavga etmeyin. Gel Peşi. Pardon. Fatih Müdürüm. Oğlum siz niye buradasınız lan? Bilgisayarınıza otursanıza. Peşi gel. Polise geldik. Bir de tıklamadım kapıyı da yine. <laughs> Gel. Gel benim oğlum. Şu kapıyı kapatalım. Ha, ha. Peşi arkadaşlar aşı yaptıracağız. Bugün aşı günü. Neden yaptım derseniz aşı günü bugün. Aa, Luna Park bir şey ya varmış. Oo, gel hastaneye götüreceğim. Gel gel gel, aşı olacaksın. Peşi bir şey yok. Gel şuraya. Hayır hayır oraya değil.
Oğlum oraya değil lan. Gel gel gel. Gel bana. Gel bana. Otur. Lan oğlum geçsene şuraya. Lan oraya değil. Gerizekalı peşi. Heh. Doktor bey şimdi şunu bir aşı yapar mısınız? Ha, iğneyi ben mi alayım? Ha, nerede iğne? İğne nerede? Ha, nerede iğne? İğneyi göremiyorum. İğne. Hmm. Hangisi? Ha, bu mu? Ha, bu iğne tamamdır. Korkma peşi peşi korkma. Tam geçti peşi. Geçti geçti geçti. Yaptım. Çok teşekkürler. Gel peşi gel gel gel. Gelsene oğlum peşi. Peşi. Lan peşi. Peşi neredesin? Ha, ben seni ayağa kaldırmadım. Gel. Baba sahibini gördü. Nasıl geliyor sahibini gördü. Oğlum gelsene. İlla böyle yapacağız. Gel gel. Tam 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 tam. Biraz yüzelim. Lan. Yine zombiler mi? Bakın arkadaşlar zombiler buraya geliyor. Ondan sonra buraya çıkıyor zombiler. Tamam mı? Buradan buraya atlıyorlar, zombi yiyorlar. İşte böyle bir şey olamaz. Gel peşi gel gel. Biz de bedava gireriz. Para vereceğimize gel. Gel peşi. Lan peşi çıkamıyor. Anam neyse. Gel. Gel peşi gel. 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 Hop. Hop. Peşi boğulma sakın. Hmm. Peşi çık çık. Peşi çıksana. Peşi. Hayır. Hayır. Peşi. Hayır. Boğuldu. Aa! Peşi boğuldu. Canım kaydırağını. <laughs> Arkadaşlar. Peşi öldü. <laughs> Buralar hep onsuz sessiz kalacak. Yok da yok. O zaman bugünlük videonun sonuna gelelim. Bay bay. Peşiyi kaybettik.